Matematik formülleri, sayısal hesaplamalar ve yabancı dil öğrenmekte güçlük mü çekiyorsunuz? Peki sebebini biliyor musunuz? Diskalkuli nedir? Hangi belirtilerle ortaya çıkar? Öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklara hangi müdahalelerde bulunulur? Aileler çocuklarını nasıl destekleyebilir? Eğitimci Doktor Ulviye Akın canlı yayında anlatıyor. Az sonra Sağlıkla Gülümse'de.
Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz efendim. Bugün iki tane çok özel konuğum var. Bir tanesi Amerika'dan bağlanacak bize. İlk konuğum Bursa'dan bağlanıyor. Canlı bağlantılarımız var. Doktor Ulviye Akın, eğitimci kendisi, tanıyorsunuz artık. Matematik ve yabancı dilde öğrenme güçlüğünden bahsedeceğiz. Eğitsel müdahale yöntemlerinden bahsedeceğiz. Ulviye Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Derya Hanım. Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir program gidiyor. Gerçekten ben de son anda bağlandım. Harika bir enerjiniz var.
Çok çok teşekkür ediyorum Ulviye Hanım. Çok güzel konularınız var bugün. Gerçekten çok güzel bilgileneceğiz. Hemen direkt konularımıza girelim. Öğrenme güçlüğü, diskalkuli, disleksi neydi? Diskalkuli ne? Onları da bir sizden öğrenelim. Nedir? Hangi alanlarda görülür? İkisinin farkından da bahsedelim yeri gelmişken.
Tabii ki Derya Hanım. Öğrenme güçlüğü hep diyoruz biz kapsayıcı bir tanı. Öğrenme güçlüğünün tanımını hatırlarsak temel psikolojik işlemlerde çocuklarımızın buna bağlı yaşadığı güçlükler, okumada, yazmada, matematikte, temel düşünme becerilerinde sergiledikleri güçlükler olabilir. Şimdi unutmamamız gerekiyor ki öğrenme güçlüğü olan çocuklarımızın hepsi ortalama, normal veya normal üstü zekaya sahipler. Birçoğu da yüksek potansiyelli olabilirler. Ancak uygun öğretimsel ortamlar sağlandığı, etkili öğretim yapıldığı halde hala matematikte, okumada ya da yazmada temel becerilerde problem yaşıyorlarsa bu öğrencilerimiz öğrenme güçlüğünden bahsedilebilir. Disleksi çok yaygın Derya Hanım. Literatürde de uygulamalarda da yaklaşık %80'lik bir öğrenci grubundan bahsediyoruz. Disleksi okuma güçlüklerini işaret ederken diskalkuli öğrencilerimizin, çocuklarımızın sergilediği matematik problemlerine, matematikte yaşadıkları problemlere işaret etmektedir. Aynı zamanda disgrafi var.
yazmada yaşadıkları güçlükleri ifade etmekte. Bunun yanı sıra denge sorunları ve motor becerilerdeki problemler, dispraksi ve bazen konuşmadaki sıkıntılar da buna eşlik edebilir. Afazi diye temel bir öğrenme güçlüğü çatısı altında 5'e ayırabiliriz. Biz bugün matematik güçlüklerinden bahsetmiş olacağız Derya Hanım.
Evet, buna mı diyoruz biz diskalkuli? Matematikteki güçlüklere mi?
Evet, matematikte bilişsel işlemlerde, bilişsel süreçlerde değer problem varsa, çocuklarımızın sayı algısı, sayı hissi tam olarak oturmadıysa, genel olarak çocuklarımızda şunu yakalarız Derya Hanım, anne bu büyük müydü, küçük müydü? 3 mü önce geliyordu, 5 mi önce geliyordu? Gibi sayı algısıyla ilgili problem yakaladığımızda, Derya Hanım sesim geliyor değil mi?
Geliyor, bir donma var sadece şu anda. Buyurun siz devam edin. Sadece dondu görüntü.
Tamam. Doğru ve akıcı okumada problem, doğru ve akıcı matematiksel hesaplarda problem varsa, muhakeme becerilerinde, bunun gibi sayısal işlemlerde problemler yaşıyorsa öğrencimiz, biz diskalkuliden, matematiksel güçlüklerden bahsedebiliriz. Belirtilerinden bahsetmek isterim aslında ailelerimiz daha iyi tanısınlar diye.
Evet, şu anda düzeldi. Rahat olun, çok güzel de görünüyorsunuz.
Ah.
İnternetten olabiliyor, kaynaklı olabiliyor bu şeyler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Alıştık artık. Çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz. Şu şeyleri bir kere daha tekrar eder misiniz? Aileler, hani şu sayı hangisi büyüktü, hangisi küçüktü, orayı biraz açsanız çok bilgilendirici olur aileler için.
Tabii ki. Derya Hanım, öncelikle matematiksel işlemlerde çocuklarımız sembollerde çarpma mıydı, böyle toplama mıydı, çıkarma mı yapacağım, hangi işaret hangisiydi? Matematiksel sembollerde hep böyle bir teyit etme ihtiyacında olurlar. İşlem sırasında toplamayı mı önce yapacağım, çıkarmayı mı önce yapacağım? Kaç kez anlattım şeklinde ailelerimiz ya da öğretmenlerimiz yaklaşabilirler ama burada sıralı becerilerde problem yaşıyor olabilir öğrencimiz. Dolayısıyla da etkili bir diskalkülü müdahalesine ihtiyaç olabilir. Sağ ve solunu karıştırdıklarına şahit olabiliriz. Özellikle saat, zaman, hangi gündü, saat kaç, 14 dediğinde öğlen mi oluyor yoksa akşamüstü mü? Çünkü onların hepsi sayısal muhakeme gerektiren becerilerdir. Geometrik şekilleri karıştırabilirler. Üçgen hangisi, daire hangisi? En çok da anne babaların şikayeti bir türlü çarpım tablosunu öğretemedim şeklindedir. Çarpım tablosunu öğrenmekte, onları çarpma ve toplama ilişkisini kurmakta zorlanabilirler.
Parmakla saydıklarına yetişkin olduklarında bile çok şahit olabilirsiniz. Sürekli sıranın altında saklayarak ya da böyle arkasında parmakla sayma yaparlar. Hatalı para verme, para üstü alma. Şimdi ne kadar verecektim? Ha ben 30 lira verdim, 50 lira mı alacağım gibi para işlemlerinde de zorlandıklarını görürüz. Ve bunun yanı sıra dikkatsizlikten kaynaklanan çok sık işlem hataları da yapabilirler. Bunlar bizim genelde ailelerimizin gözlemlediği ama bir türlü matematik öğrenemiyor diye öğretmenlerimizin de serzenişte bulunduğu belirtilerdir. Burada uyanık olmakta fayda var çünkü bu belirtiler bizim normal matematikten ziyade etkili bilişsel müdahaleleri de içeren bir diskalkuliye yönelik bir matematik müdahalesine ihtiyacımız olduğunu gösterebilir.
Matematik öğrenme güçlüklerinin erken dönem belirtileri, aslında biraz bahsettiniz bunlardan. O zaman şu soruya geçeyim ben.
Hı hı.
Diskalkuli öğrenme güçlüğü yaşayan bireyler günlük hayatta ne gibi problemlerle karşılaşıyorlar? Orada eksik bir şey varsa onu da tamamlarız.
Evet, Derya Hanım, yetişkin olduklarında bile çok zaman bazen problem yaşayabilirler. Benim yetişkinlerle de çalışmalarımda gözlemlediğim şu, çok uzun süre çocukluktan itibaren okulda matematik becerisi de iyi olmak, yetkin olmak okul başarısında sizi çok öne taşıyor. Dolayısıyla da ya anlamıyor musun, neden hala parmak hesaplıyorsun gibi okul sürecinde sürekli eleştiriye maruz kaldıklarına şahit oluyoruz bu öğrencilerimizin. Akademik başarısızlık yaşayıp acaba diğer dersleri de yapamazsam gibi bir özgüven düşme, özgüven eksikliğiyle de karşı karşıya gelebiliriz. Çünkü stres kaynağı sürekli parmakla sayma ama işlem sırasını görmedin mi gibi. Oysa ki burada daha yapıcı, çocukları destekleyici bir tutum sergilemek lazım. Aynı zamanda saati yetişkin olduklarında hiçbir yere yetişememe. O randevu 2'de ama çok uzak yerdeki bir yere yine 3'te randevu vermiş. Hay Allah, arası bir saat, saatlerce geç kalabilir. Orada zamanlamada ciddi bir problem yaşıyor. Planlama becerisinde aslında. Bu da hani sürekli açıklama yapmalarını, ama ben öyle anlamıştım, ama bu böyleymiş şeklinde kendilerini böyle ifade etme ihtiyacı içinde olurlar ve gerçekten yorulurlar bu süreçten. Dolayısıyla da burada stratejik yaklaşımla destek almalarını öneririm ve ailelerimizin özellikle yapıcı bir şekilde desteklemelerini tavsiye ediyorum.
Evet, aileler çok güzel bilgileniyorlar şu anda. Belki de gözden kaçan bir şeyi şu anda siz bize bir ufuk açıyorsunuz. Çok önemli anlattıklarınız. Peki matematik öğrenme güçlüğünde erken müdahalenin önemi?
Evet. Derya Hanım, genelde Türkiye'de erken müdahale önleyici yaklaşımdan çok bahsediyoruz. Tüm dünyada da okuma ve matematik açısından çocukların temel becerileri olduğu için erken müdahale, önleyici yaklaşım çok çok önemli. Fakat maalesef ki çok zaman artık iyice risk grubundan çıkmış, iyice başarısız olduktan sonra ya matematikte çok mu zorlanıyor acaba çocuğumuz diye aklımıza geliyor. Oysa ki biz eğitimde şunu ailelerimize tavsiye ediyoruz, eğitimcilerimize de. Çocuklar artık iyice geride kalana kadar değil, risk belirtilerini sergilemeye başladığı andan itibaren onları o alanlarda desteklersek hem onları duygusal ve sosyal olarak çok daha özgüveni yüksek, kendinden emin ve matematikte örselenmesini engellemiş oluruz. Çünkü matematik kaygısı da uzun yıllar boyunca yetişkinlik hayatında bile devam edebilen bir süreç. Bazen Derya Hanım, büyükler bile der ben matematikten çok anlamam, babası daha iyi anlar ya da işte çok zorlanıyor. Şimdi burada belirtileri yakaladığımızda hemen o alanları yakalayıp yardımcı olursak, desteklersek çok daha etkili yönetiriz süreci.
Yani bir anlamda da çok güzel süreçlerden geçiyoruz. Bu konularda bilgileniyoruz sizler sayenizde. Gerçekten önemli. Peki bu bilgilendirmeler, şimdi soruma tekrar döneceğim ama online yapılabiliyor mu? Yani biz böyle bir şey gördük, size ya da uzmanlara online bağlanıp, hani canlı böyle bağlanıp internetten sorularımızı sorabiliyor muyuz? Benim çocukta şöyle şöyle bir şey var, acaba bu o mudur diyebiliyor muyuz? Veya gözlemlediğimiz şeylerde sizden bir destek alabiliyor muyuz? Bunu merak ediyorum.
Tabii ki Derya Hanım, biz hem ailelerimize hem eğitimcilerimize hem sosyal medyadaki sürekli farkındalık çalışmalarımızla video destekleriyle destek oluyoruz. Hem de aynı zamanda bireysel bir destek ya da öneri ya da akıllı yazılımlarla oluşturduğumuz ve uluslararası bilimsel olarak da test edilen, çocuklarımızın müfredatlarına da uygun olan ve yetişkinlik döneminde 5-75 yaş arası bu sayısal muhakemeyi ve matematik becerilerini çalışabileceğimiz online çalışmalarımız mevcut. Ben burada yeter ki etkili ve bilim ışığında oluşturulmuş programları takip etmelerini öneriyorum ailelere. Özellikle Avrupa'da, Almanya ve İsviçre'de matematiksel beceri çok önemli vurgulanmakta ve dijital yazılım, akıllı programlar son derece etkili sonuçlar almakta. Hatta şöyle, diskalkuli olan çocuklarımız çok faydalanıyor ama onlar bizim sınıfımızın sigortası oluyor ya da tüm çocuklar çok faydalanıyor. Çünkü bireysel hızınızda gitmesi programın Özellikle dijital olduğunda öğrencilerimizin gelişimini birebir takip edebildiğimiz için son derece etkili sonuçlar veriyoruz. Önemli olan ailelerimizin uyanık olup geç kalmaması Derya Hanım bu konularda.
Çok güzel bilgiler Ulviye Hanım, Ulviye Akın Bursa'dan, Doktor Ulviye Akın. Gerçekten çok önemli, herkesin işine yarayacak bilgiler. Hani aileler bazı şeyleri seziyor da ama nereye gitsek, ne yapsak, bu konuda nasıl bir önlem? 5-75 yaş demeniz de çok hoşuma gitti. Bu hayat boyu olan bir şey ve hayat boyu da çok lazım olan bir şey her konuda.
Hayat boyu. Ki Derya Hanım 72 yaşında bizim matematiksel muhakeme çalıştığımız, çünkü ticaretin çok içinde ve hafızayla birlikte dimağı çok iyi tutmak, zinde kalmayı sağlıyor.
Yani bizim örgüde bile bu lazım oluyor.
Siz az önce çok güzel şeyler söylediniz. Yani bunun yaşı yok, yaşlanmıyorsunuz. Çünkü hayat boyu öğrenen kişi gerçekten kendini çok önemli şekilde desteklemiş oluyor. Yaşlanmıyor, zinde kalıyor, yeni öğretilerle birlikte hayatı yakalıyor. Özellikle şu anda dijitalleştiğimiz süreçte yaşımız kaç olursa olsun biz öğrenmeyi bırakmadığımız sürece genciz. Öğrenmeyi bırakırsak biz 14 yaşında da yaşlı olabiliriz.
Süper.
Dolayısıyla da 72 yaşında matematiksel muhakeme ya da İngilizce öğrenen kişiler beni o kadar çok motive ediyorlar ki yani sabaha kadar uyuyamıyorum, onların heyecanlarını paylaşıyorum.
Heh. Oraya geliyorum.
Çünkü gerçekten öğrenmeye aşkla bağlı olmak matematik de öğretir, İngilizce de öğretir, Fransızca da öğretir. Hayatta kalmayı öğretir öncelikle pandemi döneminde özellikle online süreçte uyum sağlayabilmek, hayatta kalabilmek ve yaşam becerilerimizi geliştirmek.
Süper. Evet Ulviye Hanım, çok sorum var size soracağım. Hemen gidelim. Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz. Öğrenmek bitmez diyorum ben. Benim felsefem öyle, öğrenmek hiç bitmez. Ama İngilizce dediniz. Aradan hemen onu aldım. İngilizce'de çok yaygın öğrenme problemleri. Ben bir yabancı dili öğrenemem diyenlere, hiç ben yapamadım yabancı dili diyenlere çok rastlıyoruz. Burada bu da bu problemden mi?
İngilizce öğrenme problemleri çok yaygın. Tüm dünyanın sorunu ama Türkiye'de özellikle İngilizce konuşabilmek oldukça büyük bir sorun.
Ya da başka lisan.
Derya Hanım, ben haftaya pazartesi günü size kintsugi tekniğiyle yapılmış bir tabak getireceğim ve stratejiler bizim öğrenemediğimiz, zorlandığımız alanları eğer biz doğru etkili bilimsel stratejilerle desteklersek ne kadar değerli, ne kadar değerli hale getirebiliriz. Onunla ilgili sizi ziyaret etmek istiyorum. Çünkü şunu anlatmayı çok önemsiyorum Derya Hanım.
Bekliyorum. Bir toparlarsak yalnız toparlayalım. Toparlayalım.
Bizim güçlüklerimiz olabilir, problemlerimiz olabilir ama biz bunların farkına varırsak ve başlarsak etkili bir şekilde o bizim gücümüz olmaya başlar. Çünkü güçlü yönlerimizi daha fazla kullanmaya başlarız.
Evet. Ulviye Hanım, süremiz doldu maalesef.
Burada İngilizce...
Süremiz doldu.
Hı hı.
Süremiz doldu, kusura bakmayın. Ama bu İngilizce konusundan haftaya alalım, konuyu götürelim.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Sağ olun.